Selamlar dostlar, ben Sezer. Bugün sizlere Age of History'e ait yapılmış Domination modunu göstereceğim. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlarım. Ve linklerde sorun yaşıyorsanız da açıklama kısmında bulunan hem Discord'umuz hem de bu oyunun modunun linkini bulabilirsiniz dostlarım. Şimdi isterseniz bugün sizlere ne yapacağım hemen anlatayım. Bugün arkadaşlar Age of History yapılan Domination moduna bakacağız ve nelerin değiştiğini ve nelerin eklendiğini sizlerle birlikte gözlemlemeye çalışacağız dostlarım. Dediğim gibi açıklama kısmında direkt olarak linkleri ekleyeceğim. Siz oradan ister telefona ister de bilgisayarınıza indirip oynayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi öncelikle görüyorsunuz ki arkadaşlar zaten buraya cuk diye Domination zaten direkt olarak yazmışlar. O direkt oyunun logosunu eklemişler hatta. Burada yükle oyna, editör, ayarlar, öğretici, sıralama, oyundan çık gibi birçok şey de değişmiş durumda aynı şekilde. Editöre geldiğinde sadece bir adet senaryosunun olduğunu görebilirsiniz. Çünkü zaten Domination'da bir adet senaryo var. Yakın zamanda editör gelecek ve istediğiniz senaryo oluşturabileceksiniz bu sayede. Biz zaten bu senaryoda oynayacağız. Şöyle senaryomuzun ayarlarına bakalım. Hatta bunları biraz arttırabiliriz dostlarım. Bu arada mouse imleci bile aynı kardeşim ya. Direkt olarak aynı. Ve buraya Old A O C iki Modding T R yazmışlar. Biliyorsunuz ki A O C iki Modding T R grubu kapandı. Ee, ondan dolayı böyle yazmış olsa gerek. Şimdi buradan yükle oyna butonuna basıyorum ve yeni oyundan direkt olarak oyunumuzdan bir tane devlet seçebiliriz. Bakın arkadaşlar haritalar bile aynı ya. Vallahi bak arkadaki müzik bile aynı. Tabi sizlere geliyor mu? Şöyle bir bakmak istiyorum. Kontrol edeceğim. Evet, az da olsa ses geliyor. Zaten ben biraz sonra sesi fullleyeceğim. O zaman direkt olarak anlarsınız. Şimdi öncelikle arkadaşlar Domination'da biliyorsunuz ki devletler sıfır nokta yirmi beş teknoloji puanıyla başlar ve en güçlü devletler ise sıfır nokta yirmi yedi veya otuzla başlar. Biz Türkiye'de başladığımızda sıfır nokta yirmi beşi görüyoruz. Rusya tıkladığımızda sıfır nokta yirmi yedi. Çin'e tıkladığımızda ise yine sıfır nokta yirmi dokuz. Amerika'da ise bu daha da fazladır bence bu değer. Evet, bu da sıfır nokta yirmi sekiz. Bence gayet iyi değerlere sahipler. Şöyle İspanya, Fransa falan bastım zaten onlarda da aynı. Ben her zaman Domination'da Almanya ile oynamak istemiştim ama her zaman diğer devletler bana savaş açtı. Bugün Almanya ile bir oynayacağız ve diğer devletlerin bize savaş açma garantisinin zaten daha düşük olduğunu bildiğimiz için hiçbir şekilde bize dokunamayacaklar dostlarım. Şimdi buradan Falkland adalarını kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki üç milyon yedi yüz elli dokuz bin nüfusumuz varken iki yüz otuz sekiz bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. E, gayri safi yurt içi hasılat gibi bir şey eklememiş. E, Bloody Avrupa modu olsaydı büyük ihtimal bunlar olurdu. Bakın burası bile abi burası tıpatıp benziyor lan. Aynısı lan burası. Abi <laughs> nasıl yaptım bunu? Evet arkadaşlar, açıklama kısmında modun direkt olarak linki var. İsterseniz indirip oyunuza ekleyebilirsiniz veya da direkt olarak eski oyunuzu silip bunu çalıştırabilirsiniz. Haberiniz olsun. İki türlü de çalışıyor zaten. Mobil ve bilgisayar için aynı zamanda eş zamanlı olarak uyumlu. Onu da söyleyeyim. Bakın burası da tıpatıp benziyor ve buradaki logoların bazıları direkt olarak ondan alınmış durumda arkadaşlar. Yani Batın Burhan güzel yapmış. Bilmeyenler varsa açıklama kısmında zaten modun linkini direkt olarak o kanaldan vereceğim. Oradan bakabilirsiniz zaten sizler de dostlar. Kredi al ve kredi öde sistemlerin logoları değişirken aynı şekilde başka ne değişmiş şöyle bakalım. Ve bu arada arkadaşlar Domination'dan bir farkımız var. O da Age of History'de olan hükümet formlama biçimi arkadaşlar. Görüyorsunuz ki Nazi Almanyası, Avrupa Birliği ve NATO gibi şeyleri formlayabiliyorsunuz. Başka da şöyle gözüme batan bir şey var mı? Evet, savaş mantığı. Savaş mantığını çok merak ediyorum gerçekten. Ve ya bakın arkadaşlar.
Masmavi, masmavi, masmavi hepsi uymuş. Adam renk paletine cuk diye oturtmuş ya. Harita modlarını ben diğer harita modlarına geçtiğimde harita... Evet arkadaşlar. Yani bunu yanlışlıkla mı yaptı bilmiyorum ama Domination'daki harita modlarına direkt olarak uyumlu. Bakın. Buna geçiyorum ya, zaten haritayı direkt olarak böyle renk kalıyor. Çok iyi olmuş lan. Vallahi çok beğendim ha. Evet, şimdi bir savaş mantığını bir çözelim isterseniz. Daha sonra oyunumuzu hızlandırıyorum. Bakın burası bile aynı olmuş. Nasıl yaptın abi? Evet, biraz bekleyeceğiz. Devletimizin ekonomisini falan, paramızın artmasını falan beklememiz gerekiyor. Hatta şöyle bir asker basmak istediğimde yazı fontu da benziyor. Güzel. Zaten mouse image direkt aynı. Paramız artık eksilere giriyor. Almanya olarak bu kadar askerde zarar edeceğimizi bilseydim hiç uğraşmazdım. Ya, savaş müziği yok yalnız. Ee, ben size şu sesi tam dinleteyim. Dinliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. <laughs> Görüyor musunuz? Bu da ses. Şu an efekt seslerini falan duyuyorsunuz. Ben bunları biraz kısacağım. Evet, yani müzikler değişmiş durumda. Yazı fontu gerçekten çok hoşuma gitti. Genelde benim bu modlarda yazı fontları çok etkiliyor arkadaşlar. Böyle ciddi yazı fontu bakın. Ne kaygan e, ne de şey. Dik yani böyle direkt. Kardeşim ne biçim konuşuyorsun. İşte yazı fontu arkadaşlar. Safe yazı fontu. Kalın yazı fontu. Anladınız işte, Bebas yazı fontu. Ben ne anlatmaya <laughs> çalışıyorum bir saattir ya. Ne desem hep yanlış yere gidiyor. Siz zaten biraz fesatsınız. Ben biliyorum yani chatte bunu fark ettim sürekli olarak. E, bu arada açıklama kısmında Twitch linkim var. E, ya da yorumlarda da sabitlenmiş de olabilir. Direkt olarak Twitch'e gelirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu hafta içi Twitch'te yayın yapmayı planlıyorum. Onu da sizlere söyleyeyim. E, yani aramızda sizi görmekten mutluluk duyarız. Eğer Prime, Prime üyeliğiniz varsa, Prime üyeliğiniz bizi saklarsanız gerçekten çok mutlu oluruz dostlarım. Hem de kanala katılanlara, boosterlara ve Prime üyelere, aynı şekilde Twitch abonelerine özel roller veriyoruz sunucumuzda. Sunucumuz bayağı aktif bir sunucudur. Bilginiz olsun. Haksızlık abi. Bu adam buradan nasıl geçebiliyor ya? Evet. Vallahi artık Age of History'de mod yapmak çocuk oyuncağına döndü ya. Her canı sıkılan mod yapıyor arkadaş. Bunu bak, bu mod için söylemiyorum. Benim web sitesine bir girdim, bir baktım. elliye yakın mod paylaşılmış oğlum bir günde. Ne yaptınız lan? Canı sıkılan mod yapıyor. Böyle sağlam modlar yapın. Oynayalım arkadaşlar ya. Sadece haritayı değiştirerek olmuyor bu. Özellik ekleyebiliyorsanız özellik ekleyin. Bakın mesela Batı'nın yaptığına bak abi. Adam bildiğin oyunu söküp koymuş buraya ya. Domination aktarmış buraya adam.
Bak ama Danimarka'nın yaptığı büyük terbiyesizliktir dostlar. Adamın devleti gitmiş. Hükümet binası yıkılmış. Adam diyor ki yok kardeşim benim büyük... Aha bir şey oldu. Düşünsenize. Batın Burhan o kadar kendini geliştirmiş ki e, oyunda bir belli bir skora ulaşınca direkt olarak oyun bitiyor. İnanma. Ama yeter de. Danimarka'sın kendine gel. Yani ben ne yapayım seni? Döverim ha seni bak. Bak kimde ne bu adamın toprakları nasıl bir toprak şeyine sahip ben onu anlamadım ama. Burası benim herhalde. Bakayım mı? Danimarka yazıyor. Lanet olsun. Ve topraklarım hiçbirisinde liman yok. Para da yok. Ee, asker silme nasıl oluyor? Tamam, buralar aynı bak. Evet. Bu arada modun üzerine düşerse bence geliştirilebilir mod. Gerçekten çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Böyle asker silelim. Şu sesler beni bitiriyor ya. Bitti. Ama bize para lazım. Alnımız ak. Başımız dik. Evet, şunları da sil. Aa, şu market şeyine bakacaktım, dur. Cephanelik, kütüphane, çiftlik, gözetleme kulesi. Bunlar aynı. Yatırımlar falan değişmiş. Orduyu dağıt, orduyu asker alma falan eklenmiş. Yani simgeleri değişmiş direkt olarak. Normalde Dying Light oynuyordum. Baktım siz Diktatör serisini izlememişsiniz. Çok sinir oldum arkadaşlar. Yani o kadar uğraştım o videoya. Ya kardeşim niye izlemiyorsunuz? Mis gibi uğraştım bak ya. Gelin bir izleyin bir bakın. Vallahi çok seveceksiniz ya. Hayır. Geri çevir. Ama işte şöyle bir eksiklik var. Age of History'de yok pardon Domination'da asimilasyon diye bir şey yok. Yani sapık defol git. Liman yapacağım. Asker üzerine çıkarma atacağım. Dur az bekle. Bak ama Domination'da barış adamı yıkınca hiç adam talep bile göndermiyor. Ama bu hıyar gönderip duruyor sürekli bak. Sinir olmaya başladım ha. Daha liman.
Hey hey hey. Sakin ol. Allah'ım ya Rabbim, yalama oldu. Lan bir sal. Adam şöyle hayal edebiliriz. Şimdi ben hükümet binasında başkanlıkta oturuyorum. Bir hıyarın teki gelip sürekli olarak abi barışalım, abi barışalım diye bağırdığını düşünün arkadaşlar. Aynı mantık ya. Vallahi adam kapıyı zorluyor artık. Aç lan kapıyı diye bağır. Lan defol git. Hadi bir daha yola da göreyim. Adama bak ya, delireceğim abi. Lider modunda bu arada müttefiklere artık yani müttefiklere karşı e, savaş açamıyorsunuz. Eskiden vardı biliyorsunuz ki dostlar. Önce müttefikliği bozmanız lazım. Ruslar iyi işler çıkarıyorlar ya. Evet, günlük gelirimiz hala aynı. Hiçbir değişiklik olmadı gerçekten. Ben anlamıyorum. Neden böyle şeyler oluyor? Neden bizi dışlıyorlar? Ee, şimdi Belçika, Hollanda. Bir de şeye bakacaktım ben. Böyle bir asimilasyonlarımız varmış. Onları bir yapalım. Oyunda zaten topu topu üç tane müzik var. Onları da eklemiş zaten. Şimdi evet, yine Domination'daki kaplama mevcut. Müzik yine başladı. Bekle, bir şey mi var? Hükümet biçimi zaten yok orada. Monarşi yeniden dirilecek kardeşim. Ama teknoloji puanı mı gerekli diyor. Aa, Almanların teknoloji puanı olmadığından dolayı zaten bu kadar biz zor durumdayız. Bak bak, gördün mü? Aldık üç tane teknoloji puanı direkt olarak. Dostlar, açıklama kısmı modun linkini bulabilirsiniz. Bakın sürekli olarak tekrar ettirmeyin bana. Ekledim açıklama kısmına. Oradan bakın, indirin işte ya. Bak sürekli söylüyorum. Sonra abi link yok. Kardeşim orada Twitch'te var, orada Discord'da var. Her şey var bak orada. Haberiniz ola. Bak paramızı arttırmayı başardım. Yani şeyden kısılmış direkt olarak. Devletin üzerine tıklayıp da kısılmış galiba. Almanya yoksa normalde böyle bir devlet değil. Bak. Üretim önemli arkadaşlar. Üretime sürekli olarak vermeniz lazım. Anlatabiliyor muyum? Bak kırk sekiz olduk. Bas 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 bas. O teknoloji bas bas. Her yerden teknoloji arkadaşlar. Kıs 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 kıs. Şimdi parayı bitir. Tamam. Daha fazla teknoloji puanı ona göre. Ordu bakımı. Bitir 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 bitir. Ya diğer devletler savaşta dursunlar. Hep savaşa savaşa bir yere varamayız zaten. Az da diplomasi yapalım. Evet. Şu an devletimizin bakın günlük geliri on bin dukata kadar çıkmış durumda. Ben de bu benim toprakları işgal ediyorlar zannettim. Çek Cumhuriyeti hıyarı kaşınıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Ya şu güzelliğe bakar mısınız ya? Abi bak bu yazı fontu çok hoşuma gitti ha. Çok hoş duruyor. Sezerler çıldırmış olmalı. Evet. Diplomasi. Normalde bakın ben bugün video atmayacaktım. Diktatör No Peace serisini izlersiniz diye. Seri çünkü oğlum. Büyük ihtimal on ikinci bölümünü atmayacağım arkadaşlar. Üzdünüz beni. Evet. Sen buraya, sen buraya. Polonya'nın ihya edilmesi gerekiyor. Aksi takdirde çok kaşınıyorlar. Bak görüyor musunuz? Şu güzelliğe bak. Polonya'da alalım. Almanya te- tarih tek tekrar ediyor arkadaşlar. Direkt böyle anlatabilirim sizlere. Ya şu güzelliğe bakar mısınız hocam? Şu güzelliğe bakar mısınız? Askerleri biraz parçaladık. Olacak o kadar. Paylaş, paylaş şöyle paylaş. Sen de buraya git. Oh. Vallahi gidiyoruz vallahi arkadaşlar. Varşova'ya girdik bakalım. otuz dörtlük asker yani fethediyorsa bu adamları ben başka hiçbir şey demek istemiyorum. Sizi adalete teslim ediyorum kardeşim, gel. Az önce bu arada can çekiştim ya. Vallahi bak. Yazı fontunun güzelliğini söylemek için bir saat bir sürü şey konuştum. <laughs> Ama arkadaşlar etkilendiyseniz kusura bakmayın. Hani ne bileyim ben bu yazı fontuna ne diyebilirim ki abi? Çok güzel diyeyim. Good good very nice. Oh. Vallahi ben çok beğendim ha. Ne güzel gidiyoruz. Oğlum bitmiyor lan bu. Bu adam bir şeyler almış gibi ya. Bu adam bir şeyleri sömürmüş arkadaşlar. Oo şuna bak, barış makineleri. Polonya. Ay. Neyse böyle daha iyi oldu. Topraklar bir anda askerler hepsi toplandı. altmış dört bin. Yap bakayım asimilasyonları. Ne güzel oluyor lan asimilasyonlar. Nok balon baloncuk patlıyor gibi. Bas bas paralara bas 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 bas. Güzel.
Ve mis gibi devlet. Al. Alın size Almanya arkadaşlar. Ben daha ne yapayım? Gerekli teknoloji puanına ulaştık zaten. Biraz parayla bu işi sıkırından halledebiliriz. Al Almanya'ya. Aa, faşizm yapamıyoruz. Engellemişler. Tamam, monarşi. Monarşiyi engellememişler ama. Yaz ismim niye? Hollanda'ya alsam ismim düzelecek gibi. Neyse dostlarım, kardeşlerim, ben gidiyorum. Modu beğendiyseniz açıklama kısmından direkt olarak indirip oynayabilirsiniz. El ele Domination oynay oynayıp da oynamak isteyip de oynamayanlar varsa oynayamayanlar bunu indirip oynayabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay dostlar.